Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz bu benim ilk videom. İlk videomda da şehir kuruyoruz çekmek istedim. Hemen şöyle alalım. Önce 5 tane yana koyalım. 4, 5 herhalde. 2, 3, 4. Bu da 5. Evet arkadaşlar, bu videoyu çok uzatamayacağım. 15 dakikalık bir sürem var arkadaşlar. O yüzden hep süreye bakıp bakıp yapacağım. O sürede de herhalde bir yol bitirmiş olurum. Şurayı kapatayım. Çok bug var arkadaşlar oyunda. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz karne tatili girdi. Karne tatilinde her gün atmaya çalışacağım. Atamayabilirim arkadaşlar. O yüzden de sizden öncelikle çok özür dilerim. Evet. Tamam böyle. Yeter bu kadar. 5 blok yine kaydıralım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Devam ettirelim. Şunu kırayım. Şimdi kaç dakikamız olmuş? Kaç dakika? Kaç dakika olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Göremedim. Devam edeyim en iyisi ben. Çık. Şuraya. Çim koyayım.
Arkadaşlar şimdiden anlatmadığım için çok özür dilerim arkadaşlar. Malzemeleri de söylemedim. Onun için çok özür dilerim arkadaşlar. Malzemeler arkadaşlar: siyah yün, sarı yün. İsterseniz beyaz yün veya gri yün de kullanabilirsiniz. Ben bu yünü ortası için aldım arkadaşlar. Ortalarına işaretlerini koymak için. Bir de arkadaşlar stone blok arkadaşlar. Slab. Slab'i de ben böyle istedim. İsterseniz arkadaşlar slab'i de başka bir renkte kullanabilirsiniz. Veya başka bir türde. Ben bunu tercih ettim. Şimdilik arkadaşlar ben sadece bu yolu yapabileceğim. Herhalde zamanım az olacak. Çünkü biliyorsunuz 15 dakikalık atabiliyoruz. Ben bunu telefondan attığım için arkadaşlar bilgisayara yükleyip atmakla hiç uğraşamam arkadaşlar. O yüzden telefondan atacağım. Bilgisayardan hangi programdan çekeceğimi bilmiyorum. Arkadaşlar kanalımın adından bu olabilir. Kanalımın adı bu olabilir ama başka videoda başka video çekecek, ay başka oyundan video çekecek değil, çekmeyecek anlamına gelmez arkadaşlar. Başka oyundan da video çekeceğim.
Mesela arkadaşlar Traffic Racer olabilir, Asphalt 8 olabilir. Öyle bir oyunlardan video çekeceğim arkadaşlar. Nasıl desem, işte arkadaşlar böyle. Evet, kaç dakika olduğunu da öğrenebilsem bir. 6 dakika falan olmuş herhalde. Bu kanalda arkadaşlar ben tek oyun videoları çekeceğim. Başka şeylerle ilgili atmayacağım. Çünkü onlar şey değil. Şehir kuruyoruz bitirince arkadaşlar ya Hunger Games'e atacağım ya da yapı kapışmalarını, yani Build Battle atacağım arkadaşlar. Ya da onları girişi göstereceğim. Oo, daha çok var. Evet, arkadaşlar şehir kuruyoruz çekenler belki biliyordur. PE'de. Çok zor bir şey arkadaşlar. Hatta ben önceden arkadaşlar kanalım olmadığı zaman da kendi başıma arkadaşlar şehir kurmuştum. Çok zorlanmıştım. Telefonu da sıfırlayınca arkadaşlar, format atınca o gitti. Ben de arkadaşlar kanal açınca da şehir kuruyoruz çekmek istedim. Belki arkadaşlar şehir kuruyoruz devam ettiremeyebilirim. Akşam da oluyor.
Bu arada arkadaşlar ben 12 yaşındayım. Bazı şeyler, bazı kanaldaki arkadaşlar yaşını belirtmedikleri için arkadaşlar ondan büyük kişiler ona abi diyor. Hatta ben bir yorumda gördüm. Ben 17 yaşındayım abi yazmışlar. Başka kanallarda yaşlarını belirtmelerini tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar ondan büyüklerin bana kendisine abi demeleri bana çok şey geliyor. Şu zombi modunu da kapatayım. Arkadaşlar sınıf arkadaşlarımla kendi aramda oynadığım için zombi modunu kapatmıştım arkadaşlar ben. Map benim map'im olduğu için map'e benden girdikleri için arkadaşlar zombi modunu açmamı istemişlerdi. Ben de zombi modunu açmıştım arkadaşlar. Yoksa normalde kapalı. Çünkü onda Create modda oynamıyorum. Bunda Create modda oynadığım için şöyle koyayım bir tane. Şöyle. Sonra bu meşaleleri kıracak mısın derseniz kıracağım. Güneş enerjisi şeyi koyacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, yolumuzun çizgisi bitti arkadaşlar. Şöyle havadan da göstereyim. Bakın arkadaşlar bayağı bir uzun oldu. Şöyle yerlere de koyayım şöyle. Evet.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki this difficulty arkadaşlar zombi. Onun sonuna getirdiğinizde son seviye şeyler geliyor arkadaşlar. Zombiler geliyor. Zehirli örümcekler falan geliyor arkadaşlar. Onun için biraz dikkat edin derim ben. Anlatacaksınız arkadaşlar. İlk şeyde açın. İnşallah hemen gündüz olur. Kaç dakika olmuş? 37. 13 dakika olmuş. 39'da kapatacağım arkadaşlar videoyu. Kaç olmuş? 37 hala. İnşallah biter. Sonraki videomda arkadaşlar şey yapacağım. Evler veya binalar yapmaya çalışacağım. Yolun ışıklandırma sisteminde arkadaşlar sonraki videoda yapacağım. Yetiştirebilirsem. Kaç? 38 olmuş, hadi bir dakikam kaldı. Of, az kalmış. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.